Bu işler dededen babaya, babadan oğula, oğuldan toruna kadar gidiyor. Biz de o şekilde gördük. Biz de yine torunlara, oğullara, çocuklara ve torunlara öğrettik. Bizden sonra onlar devam ettirecekler bu şeyi. İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Eskişehir, yani Türkiye'nin her vilayetine buradan biz zeytin gönderiyoruz. Yurt dışından da Almanya'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor.
Bugün de zeytinimizi bitirdik. Allah herkese bereket versin. Yani kimisini yağlık, kimisini işte yemek için ayırdık.
Zeytin seçiyoruz. Döktük, bitirdik.
Yusufeli zeytini çok lezzetli bir zeytin. Çünkü ağaçlarımız çok yüksek olduğu için biz onları yüksekten, çok yüksekten topluyoruz. Merdivenlerimiz zaten 15 ayak, yeri geliyor 20 ayak merdiven çıkıyoruz. Ondan dolayı hani zeytinlerimize biz önem veriyoruz. Çünkü Yusufeli'nde başka bir yapılacak bir hasadımız yok. Özellikle kendi köyümüzde daha çok zeytinimiz var. Onun dışında Yusufeli zeytini gerçekten de hani nam salmış bir zeytin. Zeytin toplama işini annemden öğrenmiştim. Şimdi ben topluyorum. Şimdi 2 yıldır da benim oğlum geliyor, bana yardım ediyor. Bu nesilden nesile aktarılacak güzel bir zeytin işi.
Bu zeytinler böyle kolay kolay toplanmıyor. Böyle bir sürü aşaması var. Ağaca çıkıyorsunuz, oradan topluyorsunuz. Bir avuç için yani bir avuca bile kıyamıyorsunuz. Ama yani toplanması da, ayırtılması da, ağaca çıkması da çok zor bir iş. Marketten alınmış zeytinleri sevmiyorum. Bu yüzden her kahvaltıda Yusufeli zeytini bulunuyor. Ve ben Yusufeli zeytini yemeyi çok seviyorum.
2 yıldır annem ve babama buraya geliyorum ve onlara yardım ediyorum.